Bu inceleme Palworld'ün Steam'den indirilen P C sürümüyle yapıldı. Çünkü oyunun Xbox sürümü ve Microsoft Store'la Game Pass'ten indirilen P C sürümü çok daha fazla probleme ve farklı özelliklere sahip, geliştirici bu durumu sertifika süreciyle ilişkilendiriyor. Canavarları toplamak için bunun gibi vahşi yöntemler uyguladığınız bir Pokemon klonu. Kaçırıp el koyduğunuz canavarları kurduğunuz üste işçi olarak kullandığınız bir hayatta kalma oyunu. Zor zamanlarda bu bedava işçileri pişirip afiyetle yediğiniz bir deneyim. Arkadaşlarınızla birlikte deri avlamak için domuz avladığınız bir açık dünya co-op macerası. Liste uzayıp gidiyor. Fakat Palworld'ün sunduğu hiçbir şey verdiğiniz emeğe değecekmiş gibi görünmüyor. Oyun tüm bu olumsuzluklara ve yaratık koleksiyonculuğu türüne saygısız yaklaşımına rağmen çizgi film kedilerini suratlarından vurarak geçirdiğim yüzden fazla saat boyunca durmaksızın eğlence sunmayı başardı. Erken erişimli bir oyun olduğu için çok sayıda hata ve performans sorunu var ve tabii ki koleksiyon yaratıklarının çoğu da ucuz birer taklitten ibaret. Ancak hayatta kalma mekanikleri sezgisel ve derin, aksiyon dolu dövüş mekanikleri tatmin edici ve yeni pal aramak için dünyasını keşfetmek asla sıkmıyor. Sevgili izleyici, Palworld'ün çok iyi bir oyun olduğunu söylemekten şaşkınlık duyuyorum. Çok bariz bir canavar toplama efsanesinden aldığı, soru işaretleri oluşturacak düzeydeki ilhamına rağmen Palworld, aslında daha ziyade Grounded gibi basma kalıp bir hayatta kalma yaklaşımı sunuyor. Bu yaklaşımın üzerine de sevimli canavarları yakalama sosu katıyor. Kendinizi açıklanamaz bir şekilde Pal adı verilen büyük boyutlu, tehlikeli canavarlarla dolu garip bir ülkenin vahşi doğasına bırakılmış olarak buluyorsunuz. Daha sonra bir üs inşa etmeniz, yerel faunayı komik bir şekilde hizmetinize zorlamanız ve her fırsatta sizi silahlarıyla öldürmeye çalışan çürümüş insan gruplarına karşı savaşmak için ekipmanınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bu oyunda kendinizi hoş kasabalarda takılırken veya salon şampiyonalarına karşı dostça yarışmalarda meydan okurken bulmayacaksınız. Bu öyle bir macera değil. Bunun yerine amacınız zorlu topraklarda hayatta kalmak ve köyler kuran, üstünüze saldıran, sizi öldürmek için her yolu deneyen pal eğitmenleriyle yüzleşmek. Evet, bu gerçekten de tamamen akıl dışı bir kombinasyon. Bir an yeni pal ararken, etrafta süzülürken, tırmanırken, eşya üretirken ve yemek pişirirken tıpkı Tears of the Kingdom manzarası gibi pastoral manzaraları seyrediyordum. Bir sonraki ansa silahlı haydutlara ateş açıyor ve atölyemdeki kötü çalışma koşulları nedeniyle zihinsel olarak çökmüş bir pal canavarımı kesip etini yiyerek açlıktan ölmemeye çalışıyordum. Palworld canavar toplama türünün şüpheli yönlerini es geçmek yerine bu kısımlara eğlenceli bir şekilde yaklaşıyor. Ayrıca ateşli tilki palınızı alıp düşmanlarınızı cayır cayır yakmak için bir alev makinesi olarak kullanmanıza veya maymun palınızı bir makineli tüfekle donatmak gibi saçma sapan şeyler yapmanıza izin veriyor.
Tüm bunların ne kadar tuhaf hissettirdiğini kavradığınızdaysa asıl eğlence başlıyor. Açık dünyada pal yakalamak çok eğlenceli, ancak küçük bir pengueni pal sıfıra tıkmadan önce baltayla bayıltmak veya silah çıkarıp kurşunla delik deşik etmek kesinlikle biraz garip. İlk başta son derece yanlış hissettiriyor ancak rahatsız edici şekilde birkaç saat sonra kendimi bu ritüele alışmış buldum. Demek istediğim, kirli işleri kendim yapmak, ele geçirdiğim bir yaratığa yaptırmaktan çok mu farklı? Öte yandan pallerin kendileri onları yakalama süreci kadar özgün değil çünkü çoğu neredeyse telif hakkı ihlali düzeyinde tasarımlara sahip. Cidden şunlara bir bakın, birileri mahkeme salonlarında yaşlanacağa benziyor. Bununla birlikte ne kadar yavan ve türevsel olsalar da tasarımlar genel olarak gayet güzel ve ayrı birer kişiliğe sahip. Bu da her birini avlamayı ve savaşmayı çok daha eğlenceli hale getiriyor. Özellikle de Darwinizm'e meydan okurcasına karada zıplaya zıplaya ilerleyen bu aptal ve acınası yaratık Dumud'u çok seviyorum. Pal yakalamak, seviye atlamak ve onlarla birlikte savaşmak maceranın önemli ve harika bir parçası olsa da inşa edeceğiniz çeşitli üslerde takılmak için muhtemelen çok daha fazla zaman harcayacaksınız. Diğer hayatta kalma oyunlarının çoğunda olduğu gibi odun, taş ve yiyecek gibi üretim malzemelerini düzenli olarak temin etmeniz gerekecek ve bu süreci otomatikleştirmenin anahtarı ağaç kesmeye ve maden kırmaya onlarca saat harcamamak için palleri akıllıca kullanmaktan geçiyor. Örneğin tohum ekerken, arazilerinizi sularken ve ardından mahsulleri hasat ederken çiftçilik yapmak zamanınızın çoğunu alabilir. Ancak bazı palleri ele geçirip üstünüzde çalıştırdıktan sonra tüm işleri yerinize yaptırabilirsiniz. Bu pal tabanlı işbirliği sadece gülünç düzeyde sevimli değil, aynı zamanda bulduğunuz her yaratığı yakalamanız için size daha da fazla neden veriyor. Tilki benzeri Pal Fox parkları savaşta pek kullanamayabilirsiniz ancak üstünüzde bir tane bulundurursanız yemek pişirmek için ızgarayı her yaktığınızda ve külçe eritmek için fırını kullandığınızda sevimli ateş arkadaşınız koşarak gelip cihazı ateşleyecek ve sürecin hızlanmasını sağlayacaktır. Sırf iyi oldukları işte çalıştırarak verim alabileceğiniz en zayıf canavarları yakalamak için bile makul bir gerekçe var. Karakterinizin seviyesini yükselttikçe ve farklı yeteneklere sahip paller yakaladıkça üslerinizi eski püskü kamplardan sanayileşmiş kalelere dönüştürebileceksiniz. Neyse ki devasa haritayı keşfetmek için üstünüzden uzaklaştığınızda gizli sandıkları ve yumurtaları aramak, tehlikeli boss pallerle savaşmak, ganimetlerle dolu zindanlara baskın yapmak ve vahşi doğaya dağılmış bir avuç N P C ve satıcıyla sohbet etmek fazlasıyla eğlenceli. Bir bölgede vahşi kar kedisi sürüleri ve onların dev boz kedisi tarafından kovalandım. Bir diğerinde nadir bulunan, muhtemelen yasa dışı yollarla elde edilmiş pal satan ürkütücü bir kara borsa tüccarı buldum. Ve bir diğerinde intihara meyilli bir tukan pal ekibinin kaçak avcı kampına dalıp kendini patlatarak her yeri dumana boğmasını izledim. Pal sürme becerisinin kilidini açtığınızda özellikle uçan canavarlar size dünyanın tüm kapılarını açıyor. Panda pallerle dolu bambu ormanlarından goblin pallerin kol gezdiği bataklıklara kadar her yere kolayca gidebiliyorsunuz.
Hatta tüm pallerin ateşten yapıldığı aktif bir volkan bile var. Sadece ele geçirilecek ilginç yeni paller nedeniyle değil, aynı zamanda belirli biyomlar üssünüzü ve ekipmanınızı bir sonraki seviyeye taşımak için ihtiyaç duyduğunuz malzemelerle dolu olduğundan, dünyanın daha misafirperver olmayan bölgelerinde hayatta kalmak için teçhizat üretmek ve pal ekibinizin seviyesini yükseltmek fazlasıyla ödüllendirici. Daha da iyisi dünya haritasının herhangi bir yerinde uzakta yükselen en az birkaç devasa kule görebiliyorsunuz. Bu da oyundaki nihai hedefiniz için bir referans işlevi sunuyor. Hepsine ulaşmak ve içinde gizlenen ölümcül bosslara meydan okumak. Çoğu hayatta kalma oyununda olduğu gibi Palworld'ün sunduğu her şey çok oyunculu modda arkadaşlarınızla beraber daha eğlenceli hale geliyor. Steam sürümünde tek bir sunucuda otuz iki kişiyle beraber oynanabilen oyun, Xbox ve P C Game Pass sürümünde şimdilik yalnızca dört kişinin birlikte oynamasına izin veriyor. Açık dünyada çılgınca koşmak, güçlü bossları birlikte alt etmek ve kolektif bir üssü yönetmek, lansman sırasında yaşanabilecek bazı kısa süreli sunucu sorunları dışında sorunsuz şekilde çalışıyor. Gerçekten de bu oyunun tadı arkadaşlarla beraberken daha iyi çıkıyor. Özellikle kaynak bulma stresini bir miktar hafiflettiği için. Yani eğer arkadaşlarınız eşyalarınızı çalmazlarsa. Bir erken erişim oyunu için muhtemelen söylemeye gerek yok ancak zaman zaman teknik sorunlar ve hatalarla karşılaşabilirsiniz. Yine de şimdiye kadar gördüğüm sorunlar çoğunlukla küçüktü, en azından Steam sürümünde. Düşük kare hızları ve takılmalar, ani çökmeler ve çok oyunculu bağlantının kesilmesi gibi problemler yaşadım. Ancak bunların hiçbiri oyunun iyi yönlerinin önüne geçecek kadar yaygın ve sinir bozucu değildi. Diğer yandan Palworld'ün faydalanabileceği daha pek çok şey var. Örneğin daha ayrıntılı bir hikaye, daha fazla N P C veya daha yüksek seviyeler için Pal evrimleri gibi. Ancak bu erken aşamada bile oyunun bu kadar başarılı olması tuhaf düzeyde şaşırtıcı. Erken erişim aşamasında bile Palworld saygısız fakat eğlenceli bir yapıya sahip. Şaşırtıcı miktarda içeriğe ve derin hayatta kalma mekaniklerine sahip ve bırakması imkansıza yakın. Pokemon'dan aldığı fikirleri ve tasarımları görmezden gelmek de oldukça zor. Ayrıca bazı şaşırtıcı hatalara sahip ve performans sorunları var. Ancak uçan bir ejderhanın sırtına binip taarruz tüfeğiyle mavi bir ördeği vurduğunuzda bu kusurların çoğu tamamen ortadan kalkıyor. Palworld şimdiden favori hayatta kalma oyunlarımdan biri oldu ve nasıl geliştiğini görmek için inanılmaz heyecanlıyım. Oyunun detaylı incelemesine ve farklı içeriklere sitemizden göz atabilir, oyun dünyasından son gelişmeler için bizi takip edebilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere, I G N'le kalın.